Selam kızlar. Hastane evraklarında asla güzel şeyler yazmaz. Eğer doktorunuz böyle değilse. Şimdi sen. Sonuncunuz. Dostum, bunu okuyabileceğimi mi zannediyorsunuz? Bir saniye, al şunu kullan ve patlat şu bombayı. Kate, sen hamilesin. Bekle, sen hamile misin? Sadece senin için okudum. Benimkine bakabilir miyim? Ah evet, sağ ol. Hey, sen de aynını okudun tatlım. Tebrikler. Vay. Doktor? Sadece gökyüzüne bak. Vay! Uçağa hamile olduğunu mu yazmışlar? Bu sonraki seviye. Tebrikler Nancy. Bu çok şeker bir göbek oldu. Altın bebek içeride. Hadi tarayalım. Ah evet. Hepsi birbirinden tatlı. Anne olmanın ne kadar havalı olduğunu herkes biliyor değil mi? İşte bu fakir ve ultra zengin hamilelerin karşılaşması. İşte geliyorlar. Selam. Lütfen. Yeni günlük işler. Mary'nin ne istediğini biliyorum. Satılık olsun yeter. İhtiyaç değil, istiyorum. Ah hayır hayır. Siz okuyabiliyorsunuz değil mi? Bu pembe olan da çok şeker değil mi? Altın, altın istiyorum. Açılın yoldan. Ultra zenginimiz partiye katılmaya hazır. Ve o para silahını mı getirdi? Wow! Aa! Ben hayır dedim. O satılık değil. İlk bendim. Sanırım Nancy'nin konuşması sona erdi. Evet. Ah dostum. Selam, beşik lütfen. Zavallı sarışın, bu paraya nasıl bir şey bekliyorsun ki? Hadi al bakalım. Teknoloji harikası. <laughs> Vay, hey! Tatlı anlaşmaydı. Müşteriler işte. Hepsinin beklentileri farklı oluyor. İşte. Oo. İşte bu. Belki de artık bunu satmalıyız. Ne dersin? Mary, pembe olan sana kalmış gibi görünüyor canım. Ah, ha? Dünyanın en güzel bebeği için altın bir biberon istemez misiniz? Evet, benim. Wow! Ben en zenginim. Ah, oo, para. Bu daha ne kadar sürer? Tanrım. Am nam nam. Ne? Nasıl rahatlayacağız? Hey, bu kesinlikle bir meditasyon işi değil. Ah Mary, üçüncü gözümüzü bu şekerlemelerle mi açacağız? Çanta kapansın. Atıştırmalıklarını evrak çantasında gezdiren başka kim var ha? Şimdi çanta yüz okuyarak kilitlensin. Hiç girmeyecek misin? Ah!
Ha? Ah tanrım. Bilinçaltındakiler bile para. Atıştırmalıklar artık bizim. Şimdi bu gerçekten ilginç oldu. Çantayı açmak için onun yüzüne ihtiyacımız var. Bu bir problem olamaz. Taranıyor. 1, 2, tamamlandı. Hadi yapalım şu işi. Tamamdır, halloldu. Mary pozisyon aldı. Slime mı bu? Kate, ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım. Ha? Aa, Mary! O henüz çok gençti. Aa, bir maske. Ha, sen kesinlikle ona benziyorsun. Açıl susam açıl. İşte şimdi iş başındayız. Ah Mary, yani Kate demek istemiştim. Tadını çıkar. Ah. Ha? Ne? Mary, bu bir rüya olmalı. Bu gerçek olamaz, öyle değil mi? Selam. Sen ben misin? Ben senim. Başım döndü. Güzel oyundu sarışın. Hoş geldiniz. Pizza lütfen. $1000 mı? Mary için problem yok. Tamam. Bir de diğer kızımıza dönelim. Onda sadece bu var. Bu muffin. Üzgünüm bebeğim. Tamam, evet. Selam. Hey. Dik dik bakma Kate, bakma. Yemek geldi. Pek de küçükmüş. Ah. <laughs> İşte zenginlik aynı benim gibi. Oo, o pizzanın üstündekiler elmaslar mı? Aman tanrım, onlar bir servete mal olur. Ne? Yanlış ne olabilir? Sadece daha büyüğünü düşünüyordum. Ne dedin? Tanrım, annemin elmasları. Onu bu masanın taşıyacağına ve yenilebileceğine emin misin Mary? Bunu nasıl yaparsın bebeğim? Ben açım. Aa, benim. Hey! Ketçap. Mary, ne? Muffin'in üzerine ketçap mı koydun? Ketçap olsa iyi, hardal da eklendi. Ah Mary, bu çok kötü. Yani gerçekten kötü. Aa! Nam. Bir ısırık. Ah, tabii ki olmaz. Selam. Kate. Ah, bir saniye bekle. Makyaj zamanı gelmiş gibi. Ah evet. Woo! Mary Mary. Louis Vuitton'unu girişte temizliyor. Kate'in kazağının üzerinde mi? Ah, ah, bekle. Bunun yanına kalacağını düşünmüyordunuz değil mi? Şık şık. Ha, ah hayır. Ne düşünüyordun tatlım? Ah, güzel bir cilt bakımı olsun. Tamam. Kate, ne yapıyorsun?
Sen bir uzman değilsin. Sen onun cildi için Vileda suyu mu kullanacaksın? Sonuçla ilgili iki seçenek var. Ya korkunç olacak ya da çok korkunç olacak. Ah dostum. Bunun için 10.000 dolar mı ödedi? Ah bebeğim. Şimdi işte ücretlerimiz. Ah, bu rakamlar da ne? Ne yapacağız? Ha? Otursana. Neden saçlarını kesmekle işe başlamıyoruz? Kate, iki elini birden kullan bari ayıp olmasın. Stilist Julie'yi tanıyor musun? Eminim seni A'dan Z'ye rahatlatacaktır. Tabii ki yapabilirsin. Kate'in ücretleri ödendi mi? Dan dan dan. Dön dön dön. Ücret listesi gelsin. Tanrım çok pahalı. Ha? Ah. İşte, hadi hemen şeker dükkanına gidelim. Üzgünüm Jay. Mary, Mary, Mary. Nasılmış cildi bakalım? Hangi diş fırçası kimin tahmin edebilir misin? Tabii ki altın rengi olanlar süperstarımızın. Hadi ama bu harika. Hadi fırçalayalım. İçindeki de mi aynından? Nasıl bir sonuç olacak hiç bilmiyorum. Mary nefesini bile altından alıyor sanki. İşte bu. Ne kadar da altın bir gülüş. Peki ya başka yapılacak bir şey var mı? Tabii ya, altın sabunla cilt temizliği. İtiraf edeyim bunun günlük rutinin olduğuna inanmakta zorlanıyorum. Gerçekten demek zenginler böyle yaşıyormuş. Aman tanrım. Bu iş bittiğinde kusursuz olsa iyi olur. Çünkü parasına sonuna kadar değmeli. Ve şimdi rahatlayın, bitti. Ve sonuç tabii ki kusursuz. Aa, hadi işe koyulalım. Süper. Kate? Ah tanrım, sen neden böyle kıpkırmızı oldun? Ve lütfen bana doğru üfleme yoksa bayılacağım. Hadi bakalım diş macunu. İnatlaşma. Ah! Her neyse bitmiş galiba. İşte elveda dünya. Hayır. Yuhuu! Diş fırçası mı? Ah, o da neymiş ki? Bu ses de ne? Su faturasını yatırmayı mı unuttun? Sakın bana onu yutacağını söyleme. Bebeğim neler oluyor? Ekmek mi? O bizim bebeğimiz. Ona dikkat etmiyor musun? Ha! Bunların nereden geldiğini bilmek istediğimi sanmıyorum. Ama açlıktan ölüyorum. Teşekkürler bebek Kate. Sayende bir sandviç oluşturduk. Bugünlük doyduk işte. Esne. İt. Bastır. Dostum, bu iş hiç de göründüğü gibi kolay değilmiş. Kate, hala şişme yatakta mı yatıyorsun? Umarım bu sen ve bebek sağlığı açısından sorun yaratmaz. Ah.
Bir yerden ses mi geliyor yoksa yanlış mı duyuyorum? Bu ne biçim bir hayat dostum? Tamam, şaka bitti. Hadi şişirilecek bir şeyler bulalım. Keşke bu bir şaka olsa ama gerçek. Tamam bayan yaratıcı. İdare eder mi? Eder. En azından yerde yatmaktan iyidir. Aa, eğer mümkünse daha sert bir şilte lütfen. İyi uykular. Sakın böceklerin yatağını yemesine izin verme. Aman tanrım Mary. Bebek geliyor. Ah dostum. Ha? Bebeğim. Doktor. Ah hayır. Kate'in bebeği de geliyor. Hey! Ah, ah. Nefes al. Hey, paralı anne burada ama. Aa, bekle, ben ne olacağım? Ne? Aman tanrım, bebek Kate, işte buradasın. Ve o inanılmaz tatlı. Tebrikler. Mary, daha iyisini yapabilirsin. Tada! Doktor Tony, onu nasıl doğurttun? 2 bebek, 2 dakika. Ve üçüncüye hazır ol. Para. Ha? Şu an bebek mi istiyorsun? Zıpla Mary. Kalk. Derin nefes al bir saniye. İstersen şu soğuk altın külçeleriyle bir dene. Daha sonra bebek. Selam tatlım. Ah işte buyurun. Bye doktor. Bugünü ucuz atlattık öyle değil mi? Ah, ben demiştim. Yakından bakalım. Tüm hamile kadınlar için ücretsiz şekerler ne kadar da tatlı. Nefis şekerli ikramlardan oluşan bir açık büfe yiyebilirsiniz. Ve Kate'in bütçesine uygun. Sizin ve bebeğinizin isteyeceği her şey var. Tamam, Nutella. Evet, waffle. Ve hadi bundan bir sandviç yapalım. Ve bir katına daha bolca sürelim, inanılmaz. Neredeyse bitti. Biraz şekerleme ve hazır. Her şey Kate için. Tadını çıkar. Şu lezzetli şeye bak. Hamile kızımıza mutluluk verdin. Teşekkürler Alex. Val öğle yemeği sipariş ediyor. Hemen geliyor. Evet, evet. Vay canına, kocaman. Evet, bu iyi olacak. İyi eğlenceler Val ve bebeğin içinde. Çok lezzetli. Ve kocaman. Merhaba Rina. Biraz ister misin? Affedersiniz, sadece hamile kadınlar ücretsiz yiyebilir. Problem yok. Kurtarıcı donut yastığı. İnandırıcı görünüyor. İşte geliyor. Wow, bu göbek çok büyük. İkizler mi? 300 mü? 400 mü? Daha çok donut gibi. Wow. Bebek C bir şeyler hisseder ve bebek V'yi arar.
Hey bebek!
Bebek Val kabul ediyor.
Yardım! Alarm! Alarm!
Evde bir sahtekar var. Alex bebek V ile iletişim kuruyor.
Haha, Rina? Donut bebekten sayılmaz. Ama yine de sizin için özel bir ikramımız var. Dondurma külahı. Biraz aroma. Balık brokoli. Biraz acı eklemelisin. Ve o bebeği biraz krem şantiyle doldur. Korkunç bir lezzet için yapıldı. Yemeğe hazır. Tadını çıkar. Şaka yükleniyor. <laughs> Ve işte bebek. Tebrikler. Bu bir oğlan mı? Hayır, bu bir donut. Film zamanı. Oh wow. Patlamış mısır lütfen. Ama bu küçücük mısır bal için yeterli değil. O sinema fiyatlarını gerçekten karşılayabilecek mi? Tam orada gerçek bir lüks hayat var. Kate de biraz mısır istiyor. Val artık sıkılmaya başladı. Değiş! Aa! Ah Jerry, ayrılıyorum. Val filmi mi değiştiriyor? Hayır, hiç hoş değil. Kate bir şeyler yapacak. Bunu düzeltelim. Bom! Ne? Görünen o ki zaman durdu. Şimdi işe başlayalım. Val'la kıyafetlerini değiştiriyor. Artık o zengin anne. Ah Val. Hadi oynayalım. Film normale döndü ve... Şuna bak. Kate eski hayatını geride bırakmış ve şekerleme yağmuruna tutulmuştur. Teşekkürler Bay Güvenlik. Biraz çikolatayla başlayalım. <laughs> Ah Val, senin için yok. O günler çok eskide kaldı. Merhaba bayanlar, hoş geldiniz. Sizin için ne verelim? 5000 dolarlık pizza mı? Hemen geliyor. Bu herhangi bir normal insanı batırır. Dürüst olmak gerekirse masayı kırmamasına şaşırdım. Evet Kate, senin için? Evet, 1 dolarlık yemek. Kate'in bütçesi için mükemmel. Geliyor. 1 dolar yemeği. Sizin için hanımefendi. Peki bu çok az ama. Tamamen küçücük. Evet, ciddi anlamda. Bunun için ödediğimiz dolara değmez. Her neyse, hadi yiyelim. Hala lezzetli. Güvenli seyahat. Küçük bebek Katie için burger çok büyük. Ah, minik olmanın bonusları. Şimdi de patates kızartması. Bakalım bebek ne düşünüyor?
Yaşasın.
Normal bir boyuta benziyorlar. Nefis, gevrek. Pizza, pizza. Ağızdan içeri gidiyor.
Leziz, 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 yuhu.
Hadi yiyelim, mükemmel. Ve hepsini yıkamak için bir kola. Geliyor. Hey, iyi yakaladın bebekçik. Şimdi bebek Kate ağzına kadar doydu. Anne o kadar doymasa da.
Val pizzayı güzelce hazırlıyor. Bu pizza dürüm. Afiyet olsun. Aman tanrım. Eğil ve siper ol. Aa! Evet, bunu tahmin edebilirdik. İyi misin bebek Val? Ah Val, az önce ne olduğu hakkında hiçbir fikrin yok. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu maceradan sonra söyleyebilecek tek söz bulamıyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve onlara yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de lütfen sayfamıza abone olun. Görüşürüz, barışla kalın ve bizi çok özleyin.